Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalıp kullanmadan çok pratik bir yöntemle muhteşem bir elmalı tart tarifi hazırladım. İnanın kalıpla hazırlanan tartlardan çok daha güzel oldu. Tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Tarifim için öncelikle 3 tane elmanın kabuklarını soyarak ortadan ikiye böldüm ve güzelce temizledim. Şimdi olabildiğince küçük bir şekilde doğruyorum. Bu aşamada elmaları mutlaka olabildiğince küçük küçük doğramamız gerekiyor. Ben elmaları hızlı bir şekilde doğradıktan sonra tabağımın içerisine alıyorum. Daha sonra da pişirmek için ocağıma götürüyorum. Şimdi elmaları tavanın içerisine alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı su, 1 çay bardağı şeker ekliyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra elmalar suyunu salıp tekrar çekinceye kadar pişiriyorum. Bu arada tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 100 mililitrelik, kullandığım su bardağı ölçüsü ise 200 mililitreliktir. Zaten elmanın üzerine su eklemiştik. Biraz da kendi suyunu saldı. İşte bu suyu tamamen çekinceye kadar pişirmemiz gerekiyor. Eğer bu aşamada elmaları sulu bir şekilde bırakırsak tart hamurunun yumuşamasına sebep olabilir. Elmalar tamamen suyunu çekinceye kadar pişirdikten sonra üzerine yarım çay kaşığı tarçın, 1 çay bardağı da ceviz ekledim ve güzelce karıştırıyorum. Daha sonra elmalı harcı ocaktan alarak hızlıca soğuması için başka bir kabın içerisine aktarıyorum. Elmalı harcı hazırladıktan sonra şimdi tartın hamurunu hazırlıyoruz. Hamur için 5 yemek kaşığı sıvı yağını yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine tepeleme 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 tane yumurta, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 pakette şekerli vanilyayı ekliyorum. Daha sonra üzerine oda sıcaklığında yumuşamış olan 100 gram tereyağını, 2 tepeleme yemek kaşığı pudra şekerini ekliyorum ve eklediğim bütün malzemeleri spatulamla güzelce karıştırıyorum. Hamuru hazırlarken dikkat etmemiz gereken en önemli püf noktalarından bir tanesi kullandığımız tereyağının mutlaka oda sıcaklığında iyice yumuşamış olması gerekiyor. Bu arada ben tarifimde tereyağı kullandım ama dilerseniz sizler aynı ölçüde margarin kullanarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz.
Bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi üzerine önceden elediğim unu azar azar ilave ediyorum ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben bu tarifte toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Tarifim tam ölçülüdür. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız mutlaka verdiğim ölçülere dikkat ederek denemenizi tavsiye ederim. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Fakat çok fazla miktarda değişmeyecektir. Benim kullandığım undan 1 yemek kaşığı fazla veya 1 yemek kaşığı az miktarda un kullanabilirsiniz. Tarifi dikkatli bir şekilde izleyerek benim hazırladığım hamurun kıvamını yakalamaya çalışabilirsiniz. Hamuru ben yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım ve şöyle yuvarlak bir form verdim. Şimdi hamuru yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Daha sonra üzerine temiz bir poşet örterek merdane ile açmaya başlıyorum. Zaten hamurumuzun kıvamı yumuşacık olduğu için bu aşamada saniyeler içerisinde açılıyor. Hamuru açarken yuvarlak bir şekilde açmaya özen göstermemiz yeterli olacaktır. Hiç kalıba ihtiyaç duymadan canınız elmalı tart istediğinde kalkıp dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz inanılmaz derecede lezzetli bir tarif. Tarifimi bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki sizler de denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Hamuru kısa süre içerisinde kocaman bir şekilde açtıktan sonra şimdi üzerine böyle bir tencere kapağı ile bastırarak yuvarlak oluşturuyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tencere kapağı 27 santimetre çapındadır. Şimdi tencere kapağı ile oluşturduğum yuvarlağı böyle bir ruletle düzgün bir şekilde kesiyorum. Hemen kenardan çıkan fazla hamur parçalarını yuvarlak haline getiriyorum. Daha sonra hamuru açmak için kullandığım poşetin yağlı tarafına sararak buzluğa kaldırıyorum. Daha sonra bu hamuru rendeleyerek tartın üzerine serpiştireceğiz. Şimdi hamuru 16 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle o kadar güzel bir elmalı tart oluyor ki inanın bu tartı kalıp kullanmadan hazırladığınızı siz söylemezseniz hiç kimse anlamayacaktır. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Özellikle tarifimi deneyecek olanlardan yorum bekliyorum. Çünkü tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır.
Hamuru kestikten sonra şimdi şeklini vermeye başladım. Kestiğim hamur parçasını teker teker içe doğru katlıyorum ve iki uç kısmını birleştiriyorum. Daha sonra da üzerine ceviz yerleştiriyorum. Ekrandan nasıl görünüyor bilmiyorum ama yapımı aşırı derecede kolay ve eğlenceli bir tarif. Ben bu tarifi hazırlarken inanın çok keyif aldım. Sizlerin de keyifle hazırlayacağınızı düşünüyorum. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Tartın şeklini verdikten sonra şimdi yağlı kağıtla birlikte tepsinin içerisine aldım. Daha sonra tam orta kısmına hazırladığım elmalı harcı yerleştiriyorum. Ben hamuru bu şekilde hazırlayıncaya kadar kenardan çıkan hamur parçası da buzlukta birazcık dondu. O hamur parçasını rendeledim ve şimdi tartın üzerine serpiştiriyorum. Bu arada tam da bu aşamada fırınımı da ısınması için ayarladım. Tartın üzerine son olarak rendelediğim hamuru serpiştirdikten sonra önceden ısıttığım alt üst ayardaki 170 derece fırına pişirmeye götürüyorum. Tartın üzeri hafiften pembeleşinceye kadar pişirdim. Benim fırınımda 25 dakikada pişti. Bu süre her fırına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de kontrollü bir şekilde pişirin. Tartı fırından aldıktan sonra birazcık ılımasını bekledim. Ilıdıktan sonra da üzerine pudra şekeri serpiştirdim. Şimdi dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. İnanılmaz derecede lezzetli, kıyır kıyır ağızda dağılan muhteşem bir elmalı tart tarifi oldu. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Başka tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.